1993-96 yılları arasında Apple'da çalışan, tasarım ekibinde çalışan Don Norman aslında kullanıcı deneyimi tasarımı kavramının mucidi olarak karşımızda. Bir kavramı siz belirlediğinizde bir icat yapmış olur musunuz bilmiyorum ama bu kavramı isimlendiren kişi diyelim, bu kavramı bulan kişi diyelim. Ve Don Norman'a şu an işte sorduklarında kullanıcı deneyimi sizce nedir dediklerinde o bu tanımın biraz yanlış anlaşıldığını, daha doğrusu biraz daraltıldığını, işte arayüzlerdeki butonların UX'inin iyi, UX'inin kötü vesaire şeklinde algılandığının altını çiziyor ve kullanıcı deneyimini şöyle anlatıyor aslında. Diyor ki yani biz bilgisayarları tasarlarken, bilgisayar arayüzlerini ya da işte kasasını tasarlarken sadece bunlardan sorumlu değildik. Biz insanlar bu bilgisayarı mağazada nasıl keşfederler? Mağazada satış temsilcisi bu bilgisayarı nasıl satmaya çalışır? Bilgisayarın kutusu nasıldır? İşte o kutuyu alıp insanlar arabalarına koyabilirler mi? Arabalarına koydular, getirdiler evlerine, kutu açma deneyimleri nasıl? O kutuyu açıp koydular masalarına, fişe takıp çalıştırabildiler mi? İlk deneyimlerinde ne kadar başarılılardı? İlk deneyimlerinde bu cihazdan korktular mı? Yoksa sıcak bir ilişkiye ilk adımlarını mı attılar? Sonrasında bir problemleri oldukları zaman tekrar Apple'a nasıl ulaştılar? Aslında Don Norman diyor ki bütünsel bir sürece bakarak ve merkeze o insanı koyarak bu işi sadece cihazın kendisini, sadece arayüzün kendisini değil, bütün yolculuğunu tasarlama işi ve bu bütün yolculuğu tasarlarken ne kadar pürüzsüz, öğrenilebilir, keyifli, kullanışlı bir deneyim yarattığımız aslında kullanıcı deneyimi tasarımı kavramı olarak karşımızda. Ve hani ölçümlenen bir noktadan daha ziyade de bu deneyimin sonunda biz insanlarda nasıl bir hissiyat bırakıyoruz? Bizi yaşattığımız deneyimi, ürünümüzü insanlar etrafına nasıl anlatıyorlar? İşte kullanıcı deneyimi tasarımı kavramının aslında tanımı Don Norman'a, yani bu kavramı bulan, oluşturan kişiye göre bu şekilde.